Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoda çakmak manyetosu kullanarak uzaktan led ve ampul yakmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle ma- başlıca malzemelerimiz bir alüminyum folyo, bir de kutu. Ben bunu seyahat şampuanından yaptım. Siz pet bardakla da yapabilirsiniz. Ardından bir de çakmak manyetası. Şimdi kutumuzun yanına iki adet alüminyum şerit yapmamız gerekiyor. Hadi yapalım. Şu uzunluk yeter. Öncelikle ikiye katlıyorum. Şeridim hazır. Şimdi kutumun yanına yerleştireceğim. Kutumun içine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha lazım. Onu da yaptım. Onu da kutumun içine yerleştirdim. Karşılıklı iki adet alüminyum şerit yapmış olduk. Şimdi ise böyle küçük alüminyumdan toplar yapmamız gerekiyor. Bu kadar. Şimdi kutumun içine yerleştiriyorum. Görüntüsü şu şekilde olması gerekiyor. Yanlarına krokodil kıskaçlarımı da yerleştirdim. İşimi kolaylaştırması açısından görüntüsü bu şekilde. Şimdi test ve ölçümümüze başlayalım. Ölçü aletimi aldım. Ohm kademesinde uçları kısa devre ettiğim an ibrenin sapması gerekiyor. Evet. Evet. Şimdi buraya koyalım. Kıskaçlar yardımıyla ölçü aletimi bağlıyorum.
Şu an açık devre gösteriyor. Sıra geldi çakmağımızın manyetasını almaya. Çakmağımı söküyorum. Şu vidalardan sökmem gerekecek. Şimdi bir test etmek istiyorum. Şu an kısa devre değil gösteriyor ölçü aletim. Ama uçlar arasında bir kısa devre olursa görüyorsunuz gösteriyor. Uçlar arası kısa devre olursa gösteriyor. Şimdi testimize başlayalım. Manyetomı kutuma yaklaştırıp şu an arası boş. Hiçbir şey yok. Aldım. Masaya vurdum. Evet. Şimdi daha rahat görmek için bir led bağlayalım buraya. Ölçü aletimi kaldırdım. Şöyle kendimin hazırladığı basit bir telefon bataryası, direnç ve ledden oluşan bir seri devre yaptım. Eğer uçlar birbirine kısa devre olursa ledimiz yanıyor. Bunu bağlayalım buraya. Evet, bağlantısını da yaptık. Şimdi manyetomı tekrar alıp kutuma doğru bastım. Ve görüyorsunuz ledim yandı. Masaya vurdum, söndü. Yanıyor. Biraz daha uzaklaştırdım. Yandı. Biraz daha uzaklaştırdım. Yanmadı artık. Eğer üstüne bir alüminyum folyodan anten yaparsam ne olur? Şöyle basit bir anten yapayım. Evet. Az önce buradan almıyordu. Şimdi aldı. Biraz daha uzaklaştırdım. Evet. Buradan da alıyor. Buradan almadı. Tabi antenimin açısı da önemli bunun için. Evet. Maksimum mesafesi bu antende bu kadar. Antenimi çıkarıyorum. Çok az yanıyor. Yanına yaklaşıp bir kez daha bastım. Tam yanmaya başladı.
Evet. Şimdi ledimiz çalışıyor. Tamam. Küçük akımlarda, wattlarda çalıştığını anladık. Gelin bir de biz buna bir ampul yakalım. iki yüz yirmi volt bir ampul takalım. Evet. Şöyle basit bir şekilde kablo oluşturdum. Duyma ampulümü takıyorum. iki yüz yirmi volttan. Kablomu test etmek için prizime takıyorum. Yanıyor. Söktüm prizden. Şurada uzun bir kablo bıraktım. Bu kabloyu aynı az önceki ledle pil gibi ayıracağım. Şimdi ise kutumu aldım. Devremi söküyorum. Buraya ampulümün bir kablosunu buraya bağladım. Burada dikkat etmemiz gereken iki yüz yirmi volt şehir şebekesi var. Bunu dikkatli bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde çarpılmamak elde değil. Tamam. Düzeneğimi de hazırladım. Siz de rahat görün. Şimdi gelelim prize takmaya. Son kontrollerimi yapıyorum ve prize takıyorum. Şu an ampulüm yandı. Normalde kapa normalde kapanması gerekiyor. Ama şu an kapanmadı. Manyetomla çakıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Bakıyorum faza mı bağlamışım, nötre mi?
Nötre bağlı. Fazımın yeri, fazla nötrümün yerini değiştiriyorum. Şu an faza bağlı. Hayır, hiçbir şekilde çalışmıyor. Fişten çektim. Buradaki mantık zaten açıkça ortada. Şöyle bakıyoruz. İki tane alüminyum şeridimiz var. Buradan devreyi tamamlaması gerekiyor. Düşük voltajlarda sorun yaşamıyoruz ama yüksek voltlarda, iki yüz yirmi voltta mesela sorun yaşadık. Yani şunu söyleyebiliriz. Watt yükseldikçe çalışmıyor. Düşük wattlarda daha stabil çalışıyor. Buradaki mantık da zaten şu. İki alüminyum şerit arasında toplarımızı doldurduk. Bu toplar voltaj buradan geldiğinde, akım buradan geldiğinde bu topların üzerinde bekliyorlar. Eğer düşükse voltajımız, akımımız. Biz çakmak manyetosuyla, bu çakmak manyetosu düşük akım yüksek voltaj veriyor. Bastığımız zaman burada bir kıpırdama oluyor. Değen toplarımızın üzerinden geçiyor akım. Ve akım geçtikçe de toplarımız birbirinden ve alüminyumdan ayrılmıyor. Biz masaya vurduğumuzda çok küçük bir hareket dahi olsa aralarından bazıları ya da birkaçı boş kaldığı için devre tamamlanmıyor ve yanmıyor. E, yüksek voltajlardan oluyor. Yüksek voltajlarda verir vermez zaten küçük bir titreme olduğunda hemen devreyi tamamlatıyor. O toplar birbirine yapışıyor ve alüminyum şeritlerimize de yapıştığı için devre oradan tamamlanıyor. Bunun mantığında buydu. Ama küçük akımlarda bir sorun yok. Bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.